Teşekkür ediyorum. Tabii bugün Mevlüt Kandili, Mevlüt Kandilimizin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugünlerde yüreğimiz yanıyor. Tabii ki ülke olarak, millet olarak çok zor günlerden geçiyoruz. Bugün kıymetli hemşerimiz Ayşenur Ezgi Eygi kardeşimizin cenazesi Türkiye'ye geldi biliyorsunuz. Kendisinin anne tarafı Kavaklıdere Menteşeli, baba tarafı Didimli. Biraz sonra il başkanımızla birlikte cenaze törenine katılmak için yola çıkacağız. Sizlerden müsaade isteyeceğiz. Tabii yüreğimiz yanık, katil Siyonist İsrail Devleti'nin Batı Şeria'da aktivist ve sivil bir kardeşimizi katletmesi, bir hemşerimizi katletmesi, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını katletmesi gerçekten bizleri derinden yaraladı. Dün şehir buluşmaları kapsamında Adalet Bakanımızla birlikteydik. Sayın Bakanımız da şunu söyledi: Türkiye Cumhuriyeti olarak bu olayın sonuna kadar takipçisi olacağız dedi. Her türlü davayı açacağız. Her türlü platformda da Ayşenur Ezgi kardeşimizin bundan sonraki süreçte de hakkını, hukukunu aramak adına bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının bu şekilde katledilmesini asla gönlümüz razı değil ve sonuna kadar her türlü platformda da savunacağız. Kıymetli arkadaşlarım, biliyorsunuz AK Parti teşkilatları olarak tüm Türkiye'de şehir buluşmaları yapıyoruz. Az önce de söyledim, dün komşu ilimiz Denizli'deydik. Adalet Bakanımız geldi. Yine Muğla ilini yakından ilgilendiren Bölge İdare Mahkemesi'nin açılışını hep birlikte yaptık. Bölge İdare Mahkemesi'nin içinde aynı zamanda Adli Tıp Grup Başkanlığı ve Adalet Sarayı var. Bölgemizi de Muğla'yı da çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü Muğla ili olarak önceden İzmir'e bağlıydık, şimdi Denizli'ye bağlı olacağız. Aynı zamanda hem Muğla hem Uşak ili Denizli'ye bağlanmış olacak. Bu da bölgemiz açısından bizler için oldukça önemli. Önümüzdeki günlerde de Türkiye buluşmaları kapsamında Muğla'da buluşacağız. İşte İl Başkanımız organize edecek. Şehir buluşmalarında genel başkan yardımcıları, bakanlar, bölge milletvekilleri, MKYK üyeleriyle tam bir şehir çıkartması yapıyoruz. Her ilçeye milletvekillerimiz, teşkilat mensuplarımızla birlikte esnafından hane halkına ziyaretlere kadar, bölgeye yapılan yatırımların açılışına kadar her türlü ziyaretlerle birlikte 81 ilde inşallah Eylül ayının sonuna kadar bu şehir buluşmalarını bitireceğiz. Pazar günü de yine ben Manisa'ya gideceğim. Manisa'da da yine şehir buluşmalarına katılacağız. Kongre süreçlerimizi AK Parti olarak başlattık biliyorsunuz.
Önümüzdeki günlerde delege seçimleri başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. 12 Ekim'den itibaren de ilk ilçe kongremiz olacak. İnşallah Ocak, Şubat gibi ilk kongreleri 2025'in baharında, Mayıs'ı gibi de inşallah büyük kongreyle taçlandıracağız. AK Parti olarak her daim genç, her daim dinamik, yenilenmiş kadrolarla yolumuza devam edeceğiz. Bizim kongrelerimiz her zaman düğün bayram havasında geçer biliyorsunuz. Muhalefetin kongrelerine benzemez. İşte onların en son tüzük kurultayında neler yaşadıklarını gördük. AK Parti olarak biz bu demokrasi olgunluğu içinde, birlik beraberlik içinde 23 yıldan beri iktidarda olmanın vermiş olduğu haklı gurur ve onurla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yol arkadaşlığı yapmanın her zaman büyük bir onurunu ve gururunu yaşadık. Ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Tabii çok kıymetli milletvekilim Yakup abiye ve Kadem Vekilime çok teşekkür ediyorum. Siyasette, devlette süreklilik esas biliyorsunuz. Bizler nasıl daha önceki milletvekillerimizden yarım kalan işleri, projeleri aldık. 5 yıl boyunca Yavuz Vekilimizle birlikte Muğla'ya güzel işler yaptık. İşte altyapısından, sağlığından, turizminden, hastanesinden, karayolundan, spor tesislerine kadar Muğla'ya çok güzel hizmetler ettik. Bayrağı Yakup Vekilimle Kadem Vekilimize verdik. İnşallah onlar da bizden çok daha yukarıya bu bayrağı çıkartacaklar. Amacımız Muğla'mız için, yeryüzü cenneti Muğla'mızın her alanda hak ettiği yere gelmesi. Bu dönem il başkanımızla, vekillerimizle birlikte hep beraber güzel Muğla'mız için çalışıyoruz, koşturuyoruz. Ben katılım sağladığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ve cenaze törenine yetişmek için sizlerden müsaade istiyorum. Kalın sağlıcakla. Teşekkür ediyorum.